Ben Fatih'in hoşlanmadığı ne varsa yapan biriyim.
Beni çekmek zorunda.
Çabuk çık oradan, çık oradan.
O yüzden video koyamadık şu ana kadar mesela. Rakı beyazı tırnaklarla biraz zor oluyor ama. Daha önce hiç kameram olmamış.
Aşkım ben gerçekten daha güzelim değil mi?
Aşkım sen her yerde daha güzelsin. Ben gösteremiyorum çünkü diğer elim kamerada.
Bir sonraki durak.
Bugün hayalimizdeki kamerayı almaya gidiyoruz. Aşkımın hayaliydi önce. Sonra ben de onun hayallerine ortak olduğum için artık benim de hayalim oldu. O yüzden hayalimizdeki kamerayı Fujifilm X-T5'i almaya gidiyoruz.
Biz arkadaşken bana hep beni çek, beni çek diyordun.
Kliplerim için beni çek falan diyordun ama çekmiyor.
Şimdi öyle yok, beni çek.
Sen de böyle bahaneler üretiyordun falan. Sonra baktım bana çok bahane üretiyor, böyle caz yapıyor, ayak yapıyor falan. Aldım ben de işte. Direkt komple paket olarak aldım. Şimdi beni çekmek zorunda. Canım aşkımla YouTube'daki muhtemelen ilk videomuz bu. İlk videomuzu yeni kameramızı aldığımız videoyu çekmek istedik ilk önce. Bu arada mikrofonlarımızı da yeni aldık. Bütün ekipmanları tamamlayıp YouTube'a giriyoruz diye. Şu an otobüsteyiz mesela. Dış ses ne kadar var ne kadar yok bilmiyorum ama yeni kameramızı alıp kameranın incelemesiyle dedik ilk videomuzu yapalım diye.
Bir saniye.
Şu an iPhone 13 ile çekiyoruz.
Önce bir orada soracağız kamera hangisi, neyi önerirsiniz?
Şu an X-T5 almak umuduyla gidiyoruz. Eğer X-T5 fiyatını H2S falan bulursak o bol olur.
Evet.
Ama muhtemelen bulamayız. Ama X-T5 bizim için gayet yeterli bir kamera bu arada. Çok araştırma yaptık. Sadece biraz daha uçuk yerlere gidebilir miyiz diye bakacağız, soracağız. Ama muhtemelen tahminim X-T5 alıp döneceğiz. Gümüş.
Gümüşü belirtiyorum. <laughs> Bu arada bende şöyle bir huy var.
Gümüş.
Ben genelde videoda çıktığım hallerimi hiç sevmiyorum ama bu sefer hiç karışmayacağım sana. Oldu, beni böyle koy.
Her zaman sevdiğim kamera. Öyle.
Always. Çalacağım. Çabuk çık oradan, çık oradan.
Uhu. Çıkış sağ taraftanmış.
Bunu sakın koymuyorsun bu arada, saçıma bak.
Videographer arkadaşla konuşurum be. Eğer onun için de uygunsa koymaz.
Uygun olmak zorunda.
Vallahi bir gün gözünü bir açarsın YouTube'dan bildirim düşmüş. <laughs> Videoyu bir izlersin. İçinde bu sahneler dolu.
Öyle oluyor zaten.
<laughs> Öyle olmuyor be, abartma. Hiç de öyle olmuyor. Koyma dediğin şeyi koymuyoruz. <laughs> O yüzden video koyamadık şu ana kadar mesela.
<laughs> O yüzden YouTuber olarak.
Koy. İlk videomuzu.
Bir saniye. Ben burada 3 gün üst üste akbilimi kaybetmiştim.
Evet.
Yeni akbil çıkartıp gidip onu da kaybetmiştim.
Yeni akbil çıkartıp onu da mı kaybettin?
<laughs>
Biniyor muyuz?
Aha.
Tamam.
Hadi bakalım bulabilecek misin?
Şurası mı video? Tırnağımla basamıyorum ki.
Neresi? Movie diye bir şey var şurada ama o öyle bir şey mi?
Video moduna bunu şuradan mı alıyoruz?
Hı. Şu an içinde kart olmadığı için kaydetmez ama normalde oradan video moduna geçebilir.
Görüntüye baksak yeter ya. Şu an movie'de değil mi?
Evet.
Videoda. Netliyor mu?
Netliyor da renk niye bu kadar soluk baksana.
F-Log, S-Log gibi bir şey olabilir.
Işık mesela daha mavi ağırlıkta. Onu nereden değiştirebiliyoruz peki?
Nasıl?
Şuradan baktığımda da ekran şöyle. Sanki daha mavi tonları.
Yani orada farklı film simülasyonlarını seçebilirsiniz.
Sıcak
Hayırlı olsun.
şey askıda alalım. Teşekkür ederiz.
Bunu da vereyim size.
Evet.
Soracağınız edeceğiniz bir şey olur, bir şey lazım olur.
Tamam.
Buradan ulaşabilirsiniz.
Tamam. Size soralım.
<laughs> Bakalım.
Şey askı bakalım mı? Gel askı bakalım.
Hadi bakalım.
Çal. Kamerayı aldık. Aşkım sen de poz ver. Kameramız o kadar güzel ki. Aşkım ya. Evet. Şimdi buna reklam yazmak zorunda mıyız? Bu arada biz bunu tamamen kendi bütçemizle aldık. Yani açıkçası nişan hediyesi oldu Selami babamın bize.
Ve Murat babamın da.
Ve evet babamın da şöyle minik bir kutu açılımı yapalım.
<laughs> Evet.
Aşkım lens aslında tozlu ortamda takılır mı?
Bilmem. <laughs> Daha önce hiç kameram olmadı.
Lens kamerayı açabiliriz bence.
Tamam.
Şöyle. Bu arada benim de daha önceki fotoğraf makinamı halamın eski kamerasını kullanıyordum.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bence kutu açılımını evde yapalım ya.
Evde mi yapalım?
Çünkü niye biliyor musun? Bunu böyle yukarıdan çekeriz falan diye düşündüm ama
Olur olur olur. Bu arada bize o zaman şöyle göstereyim. Şöyle bir kutu veriyorlar. Evde bu videonun devamı gelir. Bu lens kutumuz. Bir de şunu çok tatlı bize hediye ettiler.
hediye.
<laughs> Yani biz satın alacaktık. Dediler ki bu bizim hediyemiz olsun. O yüzden Fujifilm Karaköy, evet, şubesine çok teşekkür ederiz. Konuşamadım bir an. O zaman bilgisayarlarımızı çıkartıp çalışma vakti çünkü çok işimiz var.
Evet.
Bu arada kahve dünyasının gofrikli kahvesi.
Ama içine ekstra şat attırman gerekiyor yoksa böyle güzel olmuyor.
Aşığım sana. Onu da Fatih keşfetti bu arada. Ekstra şat attırmayı.
Fales.
Yaşlanmışım ya. Fales. Benim sen Fatih. Yaşlanmışım dostlar. Önceden ben böyleydim. Şuralarım karışıyor falan. Aşkım botoks. Aşkım dolgu.
Ne oldu?
Dolgu biraz. Ay buralarımda kazı. Aa aşkım dolgu botoks. Bak şunu Fatih görmesin hemen sıkar. Hemen hiç affetmiyor. O zaman <laughs> aşkım bak geçiş şeyi yapıyorum bak.
Sonra diğerisi için karar verelim. Ekranın peki şu kısmı ne olacak? Şurası tam şu parmağımı koyduğum yer kapanmıyor. Ne olacak?
Dur.
İlk videomuzu.
Bir saniye. Çengelköy vapuru geldi mi? Hah.
Çok, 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 çok garip bir gün.
Gerçekten çok garip bir gün. Yani biz kutu açılım videosu çekecektik. Sonra kutuyu açtıktan hemen sonra revizeler üst üste geldi ki işler üst üste bindi bir anda. Biz orada kahve içip videoyu gönderip sonra işte kutu açılımını çekip eve böyle XT5'te çekerek gitmeyi düşünüyorduk. Sonrasında bir şey oldu. Bir revize geldi, üstüne bir revize daha geldi, üstüne bir revize daha geldi, bir revize bir revize derken saat 7'yi geçti. Dedik ki hava kararmadan bari evimize gidelim. Şimdi evde çekeceğiz kutu açılım videosunu. Sonrasında da bir sonraki videoyu yeni kameramızla çekeriz. İkisini artık karşılaştırırız, bilmiyorum.
Dur o sırada bir dakika.
İster misin? Teşekkürler. Her an benimle ol, hayat seninle özel. Videonun sonuna biz bu akşam birkaç görüntü çeker, ışığımızla koyarız.
Ne görüntüsü çekeceğiz?
Yakışıklılığımı falan çekeriz, bilmiyorum. Ne bileyim ben.
Çok da çok mütevazidir kendileri.
Evet.
Mükemmel mütevazilikte.
Güzelliğe sahip olmak kolay değil.
Neyse. Biz nasıl, ben de anlamadım nasıl anlaştığımızı. Anlaşıyoruz bir şekilde. Bir şekilde anlaşılıyor. Neyse, ben aşırı aceleci, heyecanlı bir tipimdir. Fatih aşırı sakin ve aceleyi sevmeyen. Ben aşırı direktif veren, hani böyle bir şeyler, hani bildiğini bilsem bile söylerim. Bu maalesef ki bize anneannemden anneme falan geçmiş, oradan bana geçmiş.
Ben de evet, ben de bunu hiç sevmem.
Annemin de en sevmediği huydur. Annemin de anneannemin en sevmediği huydur. Ama bize geçmiş, ne yapalım yani?
Ben bunu nasıl absorbe edeceğimi biliyorum, yapıyorum ama artık zaten.
Ya tamam tamam.
Böyle yapıyorum bak. Mesela bir şey söyle ya, böyle hiçbir şey söylemiyorum. Öyle.
Öyle huyum vardır. Fatih de bundan hoşlanmaz. Ben Fatih'in hoşlanmadığı ne varsa yapan biriyim maalesef.
İyi bir insanım.
Bak çok da mütevazidir. Şu an indik ve
İndik ve Bartos'a doğru yürüyoruz. Bugün burada bulunan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
evet.
Bizimle bu yolculuğa çıktıkları için. Şimdi yok canım, burada bulunan Çengel'dekilerden bahsediyorum.
Video bitiyor mu? Ay bu ne?
İzlemeyin oğlum. Bu videoyu izlemeyin. Boş yer. Gidin vatana millete hayırlı bir şey yapın.
Şansımıza önünde sıra var.
Evet. Buranın adı Bartos. Buranın adı Bartos. Gördüğünüz üzere kamerayı gösterelim şeyi, tabelayı. Evet. Buranın adı Bartos. Ama burası bir bar değil. Türkiye'de böyle bir yerin olması gerçekten gurur verici. Adında bar geçip de bar olmayan bir yer. Çok güzel, hoşumuza gitti. Hamburgerleri de umarız güzeldir.
Güzel, ben biliyorum.
Burger Place yazmışlar. Hamburger burada yenir gibi bir şey böyle şey yapmışlar. Umarım yani hamburgeri beğenirim. Çok, çünkü hamburger gurmesiyimdir aynı zamanda. Hamburger çok severim yani. Tavuk burger, hamburger. Mesela Kadıköy'e giderseniz Just Fried Chicken'ı böyle emin böyle yani. Mesela çok güzel o.
Ya aşkım ya düzgün şey yap. Çok sıra vardı ama biz iki kişi olduğumuz için ve sırada bekleyenler daha kalabalık olduğu için böyle 3-4 kişi gruplar olduğu için biz oturabildik neyse ki. Ay ne kadar yüzüklü birisiniz ya.
Aşkım tadı çok güzel.
Ben de ilk defa yiyorum bunu.
Başarılı. Tadı çok güzel.
Suyu bir daha ısırırken. <laughs>
Bartos'tan çıktık. Durağa doğru yürüyoruz.
Evet.
Yani Bartos burger artı neydi?
Çok çok şiş.
Patates kızartması.
Evet.
Baharatlı. İki tane ayran, yani birer burger, birer ayran ve ortaya patates kızartması. Totalde 932 TL tuttu.
<laughs> Ben Bartos Burger'i beğenmedim.
Yani bir kere gelip denemek isterseniz gelin yiyin ama bu paraya Bartos'u mantarlı bir sosu vardı.
Cheeseburger'i daha güzel bu arada. Ama Bartos'u denemeyin.
Çok da mantarı yoktu. Evet, onu denemeseniz olur. Ben diğer hiçbir şeyini yemediğim için, bir tek bunu yediğim için bunun hakkında yorum yapacağım. 932 TL iki kişi için buraya değmez. Bence değmez.
Evet.
Onun yerine Kadıköy'de Just a Fry çık.
<laughs>
Şimdi eve gideceğiz. Şu kamerayı artık açalım. Bu kadar boş muhabbeti videoya koyacak mıyım bilmiyorum ama koyarsam diye <laughs> çekiyorum işte.
Evet artık.
Sevgilimi çok seviyorum. Amin. Koşma anımızı çekemedik ama bayağı bir koştuk otobüse yetişmek için. Yediğimiz bütün hamburgerleri erittik muhtemelen.
Şimdi otobüsten indik. Anlayacağınız üzere şuradan. <laughs> Hayır ya, hava karardı yani akşam.
Hawaii'deyiz. Palmiyeler falan. Hava karardı, evet.
Artık Teletabilerin eve dönme vakti.
En heyecanlı kısma geçiyoruz birazdan.
Ne?
Biraz daha izleyin. Kamera açılımı aşkım, kutu açılımı. Az daha izleyin.
Azıcık daha sabredin.
Çok az kaldı.
<laughs> Evet.
Çok az kaldı. Az sonra açacağız. Çok az kaldı.
İyi akşamlar.
<laughs> Birazdan evdeyiz. Kutuyu açacağız.
Evet, şimdi eve geldik. Işığımızı kurduk. Yeşil perdenin önündeyiz ve <laughs>
Yeşil perdenin önündeyiz gerçek. Green box değil ama yeşil bir perdenin önündeyiz. Arka planı silmeyeceğim zaten. Hani bu yeşil perdenin önünde çıkacağız yine. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz.
kutu. Çok heyecanlıyım.
Videonun evet en heyecanlı kısmına geçiyoruz.
Bu benim hayallerimdeki kameraydı. Evet, şimdi hayalimdeki makineyi açıyorum. Harika bir his gerçekten. Şöyle.
Oho.
İçinde bu garanti belgesi. Bu neymiş? O artı bir yıl onlardan hediyeymiş. Thanks. Burada monitörler hakkında böyle bilgi, ekipmanlar var. Bunları hemen kenara koyuyorum. Sanırım bu kullanım kılavuzu. Bir saniye çıkartamadım. Ha, biraz zor. Evet, kullanım kılavuzu. Aslında birazdan full bunu okuyacağız. İsterseniz bunun için ayrı bir inceleme videosu çekebiliriz. Bu da Japonca çan çon çon bir şeyler. <laughs> Şimdi inanmıyorum. İnanmıyorum. Gerçekten inanılmaz.
Gerçekten müthiş gözüküyor.
Gerçekten siyahı dalardan bu benim hayalimdeki makineydi. Çünkü bu vintage görünüme ben bayılıyorum. Şöyle, şöyle. Burada jelatin olmaması biraz garip, var mı bilmiyorum ama bunu lens takarken şey yaparız. Makine çok güzel, çok hafif, aşırı hafif. Yani bayağı hafif. Diğer makinelerden farkı biz araştırdığımızda da asıl ayarların burada hani böyle manuel olarak elle yapılabilmesiydi. Gümüş gövde. Buraya askı aldım. Askıyı da beraber takarız. Şimdi kutunun içinden başka neler çıkıyor bakalım ama önce şunu şöyle bir safe place'e alayım. Bakayım bunun altında başka bir şey var mı? Apple'daki gibi şarjı bir yıl sonra şeyde bulmayalım.
Şuradaki kutunun içinde bir şey var galiba.
Evet, onlara bakacağım şimdi. Şöyle. Burada da Böyle bir kutumuz var. Burada büyük ihtimalle o şarj aleti vesairesi var. Yalnız tırnaklar uzun tırnak pişmanlıktır. <laughs> Evet. Heh. Şimdi burada şey varmış bu arada içinde. Askı zaten varmış ama biz renkli aldık. O da tatlı.
Olsun, bize hediye ettiler. <laughs>
Evet. Şimdi bu ne? Type-C mi deniyordu?
Bakalım. HDMI sanırım. Yo, Type-C, evet doğru.
Evet. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle çok güzel deri galiba. Bakalım hemen.
Oo aşkım bu da çok şıkmış.
Evet. Aa, bayağı güzel. Aa, çok güzel.
Evet, bayağı iyi.
Hissi de güzel bu arada.
Bayağı iyi.
Şöyle göstereyim. Bunu takarız. Bu nedir? Priz için mi?
Bu Amerikan priz.
Okey. Bu da normal.
Avrupa priz.
Bize priz.
<laughs> Avrupa, European.
Şu ne? Ha, bu da bir şey priz. Bu ne içinde priz priz?
Japon priz mi o da acaba?
Bak bakalım.
<laughs> Aşkım menşei Japonya olabilir. Bilmiyorum. Belki diğeri Japon'da, bu Amerikan'da.
Aa bak böyle minik bir şey.
Gitmedik ki.
Jack girişi.
Jack girişi harika.
O bak biliyorum ha. Bu neymiş? O bataryası. İşte şimdi aslında bunu kenara koyalım. Bunu galiba içine koyacağız. Bu da sanırım şarjı. Evet.
Evet, harika.
Şarj nasıl ya? Bir dakika. Yok. Bu farklı bir şey olabilir mi? Bilemedim. Bakalım şimdi. Şu neymiş? Bu da böyle bir kablolu bir şey. <laughs>
Bunu bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
İlk videomuzu.
Bir saniye. Evet, şimdi bataryayı takıyoruz. Şimdi bir de lensimiz var. Aslında lensi de çıkartalım. Buna öyle devam edelim. Evet, sıra şu anda lensimize geldi. Biz 16-80 değil mi? 16-80 lens almıştık. Şöyle. Evet, yine bir garanti belgesi. 3 yıllık garanti belgesi. Aa, burada farklı bir şey var. Bu neymiş hemen bakalım. Bu lensi silme. Ha, içine koymak için. Aa, çok iyi.
Oo, çok güzel.
Çok iyi. Çok iyi. Tamam, süper. Burada ne varmış? Şöyle göstereyim. Bu arada biz ekipman hakkında tam bilgimiz olmadığı için biraz böyle ne diyeceğimizi bilemez şekilde.
Sadece heyecanlıyız.
Evet. Şöyle lensi. Bence şöyle yapalım. Bu lensi biz makineye takalım ve videomuza o şekilde devam edelim.
Evet, kameranın ayarlarını kurcalıyoruz şu an. Rakı beyazı tırnaklarla biraz zor oluyor ama yine de bu şu an buraya takılı çünkü şarjı yok.
Şuradan nasıl alıyor?
Ondan şu an şarja takarak başlangıçta şöyle bir...
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu alttaki. Ha.
Kamera hakkında hiçbir şey bilmeyenler şu an çok memnunlar bu videodan bu arada.
Niye?
Yalnız hissetmeyecekler. Çünkü biz de bilmiyoruz.
Bu şu an kaydediyor mu?
Oo, yüz tanıması falan var aşkım bunun. Yüz açık göz.
Ama şeyi anlamadım. Şu an biz çekiyor muyuz? Bu değil miydi çekim? Ha.
Şu an çekiyoruz.
Aa, evet, çünkü
<laughs> Çekmeye başlayınca anladın değil mi?
çekerken şu olay çok iyi.
<laughs> Kırmızı, evet, çok güzel.
Bayağı iyi. Ve bu arada orada ışık patlıyor sanırım ama bayağı hani kaliteli duruyor.
Bundan birkaç kişi daha
Şöyle yakından çekeyim. Aşkım.
sinematik. <laughs>
Dur bakayım. Tabii daha bizim çok keşfetmemiz lazım bu makineyi.
Hem de çok.
Şu neyi ayarlıyor? Net.
Bütün detaylarıyla, bütün o şeyleriyle, kılcal görüntüleriyle her şeyi kaydettiğimiz Fujifilm XT5.
Böyle. Bir de böyle. Ay çok güzelmiş bu bak.
Evet.
Fotoğraf çekerken de şöyle çok rahat çekilir.
Ekran hakkında ne düşünüyorsun? Yana açılmalı ekran olmadığı için.
Bence ben hani çoğu izlediğimiz YouTube videosunda bunu bayağı sevmeyenler vardı ama bence bu çok tatlı bir detay ya. Bilmiyorum.
Yani evet.
Şöyle.
O vlog için mesela vlog çekmek için kamerayı kendimi göremiyorum çekerken şeyleri var. Oradan biraz avantajsız ama ekstra monitörle çözülür diye düşünüyorum.
Tabii. Şunu bir izleyelim. Neye bastım bilmiyorum bu arada. İnşallah kameraya zarar vermem.
Nasıl görünüyor?
Hı, gösterim için şuna basmam gerekiyormuş. Gel bak.
Bir kere basınca oynatıyor mu?
Evet galiba evet.
Evet. Gördüğünüz üzere kamera hakkında her şeyi öğreneceğiz yakın sürede.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Evet, hiçbir şey bilmiyoruz ama çok güzel. Yani hafif fotoğraf çekerken çıkardığı ses, o fotoğraf çekme sesi, deklanşör sesi. O deklanşör sesi çok güzel. Vizörünü çok beğendim. Böyle bakarken ekranı da aynı şekilde çok güzel hissettiriyor. Kullanım kılavuzunu okuyup ve birkaç video izleyip hakkındaki her şeyi öğrenmeye çalışacağız. Ve yeni videolarımızı da yeni kameramızla çekeceğiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Okay.